Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Hangi oyun oynuyoruz? Bunlar var. Kolay parkuru yapalım bari. Karakterim nasıl? Niye ne kısa benim? Eh, Ege'nin karakteri. Sonra da bebek oyununu oynarız. Ama paralı ya. Evet, ben buraya geçtim. Agbi. Uh. Ah. İh. Oh. Ah. İh. Ah. Ha. Eh. Yarısını bitireceğiz. Abu. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Oyun bug oluyor. Çünkü ben daha bunu yeni açtım. Yine oyun bug oluyor işte. O ne la? Çok basit. Tam beş dakikam var Roblox'un kapanmasına. Ama süre de var. Hayır. Yani süresi var oyunun. Yani. Oradan da mı gidiliyor?
Çocuklarım kahvaltı.
Lan burası çok zor. Ah, al işte. Evet. Buraya da bilirim.
Deniz aşkım. Sen de ayağına çorap giy de gel annem.
Neyse arkadaşlar, bay bay.